Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte Buff of History moduna bakacağız. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Peki bugün tam olarak ne yapıyoruz? Bu modun amacı nedir? Hepinizin sorusu bu şekildedir büyük bir ihtimal. Arkadaşlar bu mod diğer modlara göre biraz daha farklı. Neden diye sorabilirsiniz. Öncelikle bu modda nüfuslar onsa yirmiye çıkmış durumda. Yani iki katına kadar görecek arkadaşlar. Hatta on katı bile olabilir. Çünkü biz bunu kendimiz ayarlayabiliyoruz. Binalar ve çeşitli şeylerin hepsi ücretsiz olmuş durumda ya da fiyatları azaltılmış durumda. Hepsini sizlere göstereceğim. Arkadaşlar lakin videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Çünkü sonunda nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. Hem telefon hem de bilgisayar için. Bilginiz olsun dostlarım. Aynı şekilde açıklama kısmında hem yan kanalım hem de Twitch sayfam ve bir tek de Discord sunucum var. Üçüne de katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum dostlarım. Öncelikle oyunumuzun editör kısmına bir bakmak istiyorum. Editörde kaç tane senaryomuz varmış onu bir görüntüleyelim isterseniz. Görüyorsunuz ki arkadaşlar kendisinin yaptığı dört Dünya Savaşı, burada K Y S olan versus K Y S olmayan gibi bir senaryo var ama tam olarak okunmuyor. Buna zaten oyun içinde bakacağız. Bir de normal olarak Lucas'ın eklediği senaryolar var. Ben şimdi modern dünyada oynayacağım. iki bin on sekiz sene yılında gösteriyor, görüyorsunuz ki zaten sizlerde. Bunları arttırıyorum. Bakalım neleri varmış neleri yokmuş, bunu göreceğiz. Ama şu an yani bu iki yüz bin falan yazıyor. İnşallah böyle göründüğü gibi değildir. Şöyle evet diyelim. Ee, buradan çıkış yapıyoruz. Oyunlar deyip yeni oyundan hemen geçişimizi yapalım isterseniz. Bakalım mod daha neler değişmiş. Ee, kanka hepsi aynı. Bakalım binalar ücretsiz mi bari? Şöyle bir arttır. Zaten size konusunu biraz sonra göstereceğim. Reunion'u kaldırıyorum. Hatta en çok nüfus kimde? Şöyle bakalım bir. yirmi iki milyon nüfus yine bizde mi? yetmiş beş milyon nüfus da burada var. Tamam, Rusya ile oynayalım. İran'ı kaldır. Şöyle oyunumuzu başlat. Bakalım çeşitli binalar dediği gibi ücretsiz mi dostlar? Anasını satayım, nasıl lan? E bunlar çok ucuz. Asimileye bak, altmış kuruş istiyor <laughs> benden. altmış dört dukat istiyor. Kale? Kale sekiz yüz beş dukat. İnanabiliyor musunuz abi? Dur bakayım şunları arttır be. E bunu sen nasıl kıstın bu kadar kanka? Keşke şeylerden de, hükümet biçimlerinden de nüfusu falan arttırmayı falan yapaydın da daha iyi olurdu. En azından nüfusumuz da daha buff'lı olurdu. Neyse şu vergi gelirini falan arttır bakalım. Bize bayağı bir şey... Vergi geliri bile bize bir şey vermiyor ki. sıfır nokta beş veriyordu normalde. Üretim geliri. Arkadaşlar açıklama kısmında bu modun linki mevcut durumda. Yapmanız gereken tek şey açıklama kısmına ilk linkte tıklayarak indirmek dostlarım. Evet, günde sekiz bin dukat kazanıyoruz. Kaleler falan bayağı ucuz zaten. Şimdi önce bir sağ üstten turlarımızı hızlandıralım dostlar. Bakalım ne kadar şey gitgide artıyor mu yoksa gitgide düşecek mi bu şeyler? Hepsini görüntüleyeceğiz ve savaşlara gireceğiz. Savaşlardan savaş tazminatı falan hep arttırılmış ya da kısılmış gibi bir şey görmüştüm muhabbetini. Ona da bakacağız aynı şekilde. üç yüz on bir bin, üç yüz yirmi bir bin güzel. Bu arada arkadaşlar multiplayer şeylerinizi hemen cevaplamak istiyorum. Yorumlarda falan yine gördüm. Arkadaşlar ben multiplayer konusunu dediğim gibi sizlerde de aynı fikri düşünüyorum.
Çıkarsa videosunu çekerim, çıkmazsa videosunu çekmem. Sa-, bizim, benim sadece görevim sizi bilgilendirmek. Yani herhangi bir şey değil zaten, biliyorsunuz sizler daha çok beni tanıyorsunuz. Kanalda benim seri videosu hiç gördünüz mü? Görmediniz. Ben sadece Age of History ve çeşitli oyunlardan seriler yapmaya çalışırım ama Age of History'dan sadece oyun içi inceleme yapıyorum. Onu da siz de izlemediğinizden dolayı. Evet, ben biraz üzgünüm arkadaşlar. Keşke izleseniz, ben de sevinsem. Ki ne yapacak bir şey yok. Evet, diplomasi. Savaşımızı ilan edelim. Bence savaş ilan etmek biraz mantıksız çünkü kendisi biraz güçlü gibi. E, bu arada Beyaz Rusya'ya niye ben ilk başta savaş açıyorum bilmiyorum ama size hemen şöyle söyleyeyim, çok yalak arkadaşlar kendisi. Yani Sovyetlerin kurulmasını isteyen birinci önderli kişilerden birisi. Haberiniz olsun yani. Bana karşı oyunun sesini biraz kıstım, arttırayım. Güzel. Arkadaşlar bu arada yeni bir monitör sipariş ettim. Gelince, e, kamerayla birlikte bir webcam çalışması yapacağız bakalım. Nasıl bir şey çıkacak ortaya onu da göreceğiz. Evet, ilerle. Şuradan böyle. Saçmalık. Bu kabul edilemez. Steiner'in ordusu bir emirdi. Bu olmaz kardeşim. Bu ne lan? E ben bunu yenemiyorum. Bekle bekle, dur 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 dur. Ana menüye çık. Sadece kale falan bassak mesela. Şu an ekonomik olarak en güçlü devlet Almanlar, biraz güç, teknoloji. Aa bak bak bak, teknoloji farkına bakar mısınız? otuz altıya kırk iki, kırk ikiye kırk üç, kırk dört, elli dört. Ay maşallah. Amerika otuz üç. Sanırsam garip grup indirmeler yapmış ve en güçlü devlet İspanya. İspanya ile oynayacağız arkadaşlar. Bunları bir indirgele. Tamamdır. Güzel. Buradan hemen şu teknoloji puanlarını yerine verelim. İspanya niye bu kadar güçlü? Bana birisi bunu açıklayabilir mi? Hatta şu an daha İspanya'dan daha üstleri de vardır diye düşünüyorum ama bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Şu an İspanya'nın durumu aslında pek aydınlık bir dönem değil. Gerçek hayattaki İspanya'da. Yani yine Katolikler falan çıkabilir gibi arkadaşlar. Hoi dörtte biliyorsunuz Katolikler falan çıkıp devleti yok ediyorlar ya. Şu teknoloji haritasında kim birinciymiş bir ona bakabilir miyim? Tayvan mı? Aa bu arada Çin-Tayvan savaşı çıkabilir arkadaşlar. Evet evet yok. Tay evet evet Tayvan. Ben bir İspanya'yı bir test edelim bakalım. Evet. Dediğim gibi asimilasyonlar çok ucuz. Lanet olsun bu asimilasyonlar niye bu kadar ucuz? Mesela diyelim ki ben sınıra bolca kale kurmak istiyorum, tamam mı? Bu adam bu arada çok fazla para kasıyor. Ve teknolojimiz çok hızlı artıyor. Evet, harika. Kaç teknoloji oldu? altı. Para bitmiyor ya. Teknoloji falan da hep indirgelenmiş sanırsam. Her şey ücretsiz lan bu oyunda. Keşke tamamen ücretsiz yapsaymış. Daha sarabilirmiş. otuz bir binden kırk bin dukata kadar çıkmayı başardık bu arada. Şimdi hocam ben şey mi? Anasını. Oha.
E bunlar çok ucuz. <laughs> Kale mi kuruyorum? Yoksa çocuk oyun parkı mı kuruyorum? Belli değil arkadaşlar. Bu ne ya? Sanmıyor. Dayı sen bunları yapabiliyorsan bak şu fiyatları tam olarak değiştir bari. E bu kadar rahatsa görüyor musunuz? Şuna bak, hiç hiç uğraş. Çok rahat, çok profesyonel arkadaşlar. Bakın. Ya bu oyunda her seferinde ben farklı bir özellik görmek zorunda mıyım ya? Vallahi bak. Ben her gün Age of History oynayan birisi değilim. Hastası falan da değilim. Yani sadece şey oynuyorum arkadaşlar. Size video çekmek için girip bakıp çıkıyorum. Biraz da Wikipedia'da falan, pardon, internette biraz araştırma yapıyorum. Age of History hakkında bilinmeyenlere bakıyorum. Genelde zaten stok sınırlı biraz bir şey olduğu için. Bu arada gerçekten çok ucuz ya. Şuna bakar mısınız? Ucuzluğa bak arkadaşlar. Adamın tüm askerlerini görebiliyorum. Bak buraya yüz seksen yedi bin, buraya yüz yirmi iki bin falan bırakmış. Portekiz'in teknolojisi benden fazlaysa söverim. Tamam iyi, altmış dördüm ben. Evet. Paramızı bitirdik. Sağ son oyunumuzu bir hızlandıralım. Dostum bu lanet olası adam sınıra bir sürü asker diziyor. Bu adam beni tehdit ediyor. Daha. Limanı da inşa edelim. Buradan artık çıkış yapacağız bu sayede. Evet. Şimdi askerlerin hepsini kaydırmaya başlamış. iki yüz elli bin ordu yapmış. Ulan bire Deus nasıl bastın bu kadar askeri sen? Arkadaşlar bu arada kanala katılarak Discord'umuza gelirseniz eğer özel rollerde kazanırsınız bu arada. Tepelerde gözükürsünüz. İçerik üreticilere yakın durursunuz. Lütfen bu arada videoyu sonuna kadar izleyin çünkü nasıl kurabileceğini göstereceğim sizlere. Da bu adamın iki yüz yetmiş üç bin ordusu nereden geliyor kardeşim? Yunanlardan falan, mitolojiden falan mı geliyor? İskandinav'dan falan mı gel- geliyor bunlar? Nereden geliyor? Asker basım maliyeti falan aynı ya. Değişmemiş. Asker basım maliyeti hala aynı. Neyse arkadan yıldırım harekatı yapacağız. Evet. Bir de denizden çıkarma yapalım. Bu Portekiz'i mesela aldıktan sonra benim bunu asimilasyon yapmam kaç saniye sürecek? Mesela normal şartlarda o, e, normal Age of History'de iki tur geçmesi lazım her bir asimilasyona. Yani şu puan biter ya, diplomasi puanı. Bu puan bittikten sonra bir kez daha yapman gerekiyor. Bakalım bunda öyle bir ihtiyacımız olacak mı? Göreceğiz. Daha liman. Buradan bir çıkış yaparız mesela.
Evet. Lan denizden bu şey buradan çıkarma yapacak bu birlikler. Oğlum sen ne yaptın ya? Bu kadar askeri nereden buldun? Ben asker bastıkça o sayısını arttırıyor galiba. Hıyara bak. Gel lan buraya. Oğlum iki yüz elli altı bin, üç yüz seksen sekiz bin burada. Ya da siz denizden çıkarma falan yapmayın, tamam mı? Hepiniz buradan iki yüz doksan beş bin yaptım. iki yüz seksen bir bin de burada. Ay maşallah, adamda hala asker var hala. Manyak mısın oğlum sen? Sen ne yapıyorsun burada böyle ya? Asker bastıkça süren bitiyor. Ya adam ben has, her asker bastığımda sayısını arttırıyor. Bunlar bu abi anlamadım ben. Ee, bu askerler buradan girse böyle. Bunlar da buraya girse. Elimde benim yine biraz ordu kalıyor mu? Kalıyor. Biraz da para stoklayalım. Paramızı biriktirelim ama paramız ne kadar birikirse o kadar, ee, değeri azalır. Şuralardan asker getireceğim. Sanırsam oyundaki yapay zekanın durumu da değişmiş kardeşim. Bu ne? Ben her asker bastığımda sayısı da değişecekse ooo. Ya hiçbir devlet yok edemem bu saat, bu sayede. Witcher'daki gibi. Siz on, on beş level olmuşsunuzdur. Ama, e, oyun başında kestiğiniz bir, sev-, bir level askerse o da on beş level olmuştur. Aynı onun muhabbeti ya. Hayır hayır, sakın girme, sakın girme. Dostum orası çok riskli. Hayır öyle değil. Ee, bir tane kanka tamam, lanet olsun, gir. Gir gir gir. Sen girme ama. Sana biraz daha evlat lazım. Sen buraya gireceksin. Siz buraya. Siz de buraya. Ay, ne oluyor la? Abi imkansız bir şey biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu olay imkansız. Gerçekten çok imkansız bir şey. Bu adam benden nasıl daha fazla asker basabilir? Dostum bu adam çok güçlü. Evet. Evet, Portekiz'i yenmek bu kadar, bu kadar zorsa ben bittim bu arada ya. Oyunu bayağı zorlaştırmışlar sanırsam ya. Mod yapımcısı. Kardeşim neden böyle bir şey yaptın? Bir saat boyunca hazırlık yaptım lan burada ben. Ve adam benim or- insanlarımı ordu yapıyor, asker yapıyor. Sayıları artıyor bunları. Lanet olsun.
Lan nasıl yapabiliyorsun bunu? Bu arada yan kanalımın linki açıklama ve yorumlar kısmı mevcut dostlarım. Katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Orada da Hoi dört serileri yapıyoruz. Bakın Sezer'den beklenmeyen şeyler. Çünkü bu kanalda lanet olsa Hoi dört serilerini izlemiyorsunuz. Ve ben çok sinirleniyorum. Ve ülkemi şu an ülkemin içinde geziyorlar arkadaşlar. Mülteci baskını. Gel buraya gel. Kanka ana karım bende. Ana karam bak. Ana karam bendeyse senin işte Age of History'nin en sevmediğim huyu bu ya. Bitmişsin kardeşim, sen daha neyini zorluyorsun? Bu oyunu sevmiyorum ben ya. Vallahi bak bu oyunu, ben bu oyundan nefret ettim. Şu an nefret ettim arkadaşlar. Lucas senin ben elin ayarını. Sen nasıl ülkemde gezebiliyorsun abi? Ölmüş bitmişsin. Yani halk bile çıkar seni gebertir içeri girer yani. Bu ne abi? Bitti bitti. Lay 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 lay. Adam evcilik oynuyor sanki. Sen de buraya, sen buraya, sen de buraya. Allah'ım sana şükür ya Rabbim. Ay Allah belanızı vermesin. Bir de burada toprakları var. Liman var mı? Limanı yok buranın. Allah'a şükür çok ucuz olduğu için saniyesinde geçip şey yapabiliyorum. Evet, şimdi o güzel barış zamanı arkadaşlar. Barıştan sonra modu nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Askerleri çekelim buradan ve barış anlaşmamızı yapalım. Abi yıldızları da bozmuş adam. Adam her şeyi bozmuş oyunda. E bitti mi? Şaka gibi bitti. Vallahi bitti. Evet arkadaşlar, aslında Portekizsiz bir dünya hayal edebiliyor muyum? Evet, hayal edebiliyorum. Güzel bir dünyaymış. İspanyacık diye oturdu buraya ama Portekiz olunca da o tungsten alımı daha güzel oluyor. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım. Yok hayır hayır, hayır. Ben nereye gidiyorum?